Hepinize günaydın. Harika bir Şampiyonlar Ligi zaferinden sonra tekrar rutin yayınımızda saat ondaki yayınlarımızda birlikteyiz babamla birlikte. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi sabahlar, iyi yayınlar.
Nasıl, rahat uyuyabildin mi?
Ee, çok mışıl mışıl uyuduk.
<laughs> Ee, bizim yaptığımız yayından sonra da sen uzun süre e, televizyonlardaki yorumları, e, maç özetlerini takip ettin.
<laughs> Evet, evet izledim, izledim.
Evet. Genel itibariyle itiba, intiban ne? E, ne diyorlar Galatasaray'ın ortaya koyduğu oyun, Okan Buruk'un performansı için?
Ee, ne diyecekler yani, Galatasaray, Galatasaray gibi oynadı ve <clears throat> kesin favori görülen e, Liverpool'u çimlere gömdü diyebiliriz yani.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yalnız Liverpool'un teknik direktörü kabul etmiyor. Kaptanı Van Dijk de öyle. Diyor ki teknik direktörü, Galatasaray'ın kazandığı penaltı yüzde yirmi penaltıydı diyor.
Nerede yedi?
Oyuncu kendini, kendini çok çabuk bıraktı diyor.
Nerede yedi?
<laughs> Barış Alper ne diyorsun?
Ee, adamın suratına vurdu ya.
Evet. Ee, yani e, bu, bu her yerde penaltı ve faul olur. Yani ceza sahasının içerisinde yapılan bu tür harekette faul olduğu için penaltı olur. Öyle mi?
E, tabii yüzüne vurdu. Sarı kart gösterdim göstermedim bilmiyorum ama göstermesi lazım. Sarı kart da göstermesi lazım.
Evet.
E, Barış Alper topu da kurtardı. Adam da ileri gitti. E, o şey herhalde Macar futbolcu. E, düşmeseydi onu kesin gol yapardı Barış.
Szoboszlai. Tabii onu göndermişti çünkü onu ona fake ya attı yani.
Evet, ondan evet kurtardı.
Doğru.
Adam da e, bir tokat attı, suratına düşürdü adam yere.
Evet. Bu arada Arne Slot, Liverpool teknik direktörü Okan Buruk'un elini sıkmamış maçtan sonra. Bilerek sıkmamış karşılaştıkları halde. Buna ne diyorsun?
E, tabii bu hazmed, hazımsızlık diyorum. Başka bir şey değil ki. Hazımsızlık. Yani Galatasaray küçümsediler. E, aldılar ağızlarının payını. E, e, arkalarına bakarak e, öyle diyeyim e, İngiltere'ye gittiler.
Gidiyorlar.
Evet.
<laughs> Bu arada e, Van Dijk onların kaptanı, Hollandalı oyuncu.
Evet.
E, biz birkaç küçük hata yaptık. E, onlar da bunu değerlendirdiler. E, buradan e, acı bir mağlubiyet oldu bizim için diyor. Yani Galatasaray'ın e, elde ettiği galibiyeti küçümsüyorlar. Aslında biz oynadık da yenilmezdik de işte küçük hatalarımızı değerlendirdik. Şansa yendiler falan demeye çalışıyor.
Evet, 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 evet.
Ne diyorsun bu yorum için?
Yani yenilen adam başka ne diyebilir ki yani?
<laughs> Galatasaray e, oyunun her detayı için savaştı.
Ne diyebilir ki?
Böyle olması gerektiğini söylemiştik zaten.
Evet, evet. Hakemle de savaştık.
Hı hı. Hakemle de savaştı. Hakem kararları özellikle ikili mücadelelerdeki inisiyatif haklarını hep onlardan yana kullandı. E, ve e, dolayısıyla hakemi de yenmiş oldu Galatasaray.
Evet. Galatasaray'a verdiği faullerin bir benzerini e, <clears throat> Liverpool'lar da yaptı. Onlara devam, Galatasaray faul.
Aynen.
E, bu arada baba e, çok yüksek tempoda oynadı Galatasaray e, ve çok mücadele etti. Çok efor sarf etti.
Evet, evet.
Başka türlü zaten Liverpool'u yen-, yenmek mümkün değil. E, bu tempo derbiye nasıl yansır? Bunu sormak istiyorum.
Ya bu, yani bu rüzgarı e, aldıktan sonra e, derbi maçında da e, ezer geçer. Ben cumartesi oynanacak maçta Galatasaray'ın kesin e, galip geleceğini düşünüyorum.
Beşiktaş maçında cumartesi akşamı aynı tempo, aynı hırs, aynı mücadele, yani oyunun bütün detayı için savaşan, sürekli rakibi baskılamaya çalışan, kaybettiğinde iki saniyede, beş saniyede tekrar topu kazanmaya çalışan bir Galatasaray olur mu? Yoksa birazcık daha düşük tempolu bir maç mı olur?
Olur, olur. Yok, düşük tempolu falan olmaz. E, zaten bugün futbolcular e, izindeler. E, Okan Buruk onlara izin verdi. E, Okan Buruk'un hesabına göre, şeyin söyleyişine göre diyor ki e, alacakları primden daha değerliydi bugünkü e, tatil diyorlar. E, tatilde hak ettiler. Bugün tatil yapacak futbolcular. Ondan sonra işte Perşembe, Cuma e, günleri Beşiktaş maçına hazırlanacaklar.
Evet. E, Galatasaray bu galibiyetle birlikte iki nokta üç milyon euro peşin para alıyor U E F A'dan.
E, tabii, tabii, evet.
Ve bunun e, yarısı da futbolculara prim olarak verilecek.
Yani hak ettiler yani.
Evet.
Hak ettiler.
Asıl olan Galatasaray demiş ki e, Okan Buruk istifa diyenler akbabalar şimdi konuşsun. Dün üç bir e, dedim ama olabilirdi, kaçırdık diyor. Ne diyorsun baba? Galatasaray lehine daha farklı olabilir miydi skor?
Yani e, bir sıfırdan sonra birkaç tane daha pozisyon e, buldu Galatasaray. E, atabilirdi. Osimhen'le e, iki tane daha pozisyon vardı. Atamadı. E, kaleci e, başarılıydı. Ama e, o topu e, çıkardıktan sonra da kaleci e, sakatlandı. Yerini diğer arkadaşına bıraktı.
Evet. Bu arada maçın adamı Osimhen seçildi. E, Osimhen'i kutlamak lazım. Sakatlıktan çıktı, çok mücadele etti, çok istedi. Ama bence e, gerçekte maçın adamı kim? Singo.
Singo, Singo çok iyi. Yani Galatasaray'da akşam kötü oynayan yoktu bence.
Evet. E, Singo gerçekten mükemmel bir oyuncu. Stoper ama sağ bekte oynuyor. Sağ bekten e, öne gidiyor. Sürekli bindirme yapıyor.
Ya, Jakob'u da beğendim ben.
Orta açıyor.
Jakob'u da beğendim yani.
Jakobs da çok müthiş oynadı yani. Jakobs da.
Jakob'u da beğendim.
Hepsi.
Hele e, sıfır sıfır iken e, içeri giren topu o çıkardı.
Stoperler de iyi oynadı. O çıkardı. Hı. Uğurcan canla başla oynadı.
Evet.
Evet.
Karşı karşıya pozisyonu engelledi. Ondan sonra ondan dönen topu tekrar e, kaleye yolladılar. Onu da e, Jakobs çıkardı. O, zaten o, o, onu seyrederken ben dedim atamayanı atarlar dedim. Anında iki dakika sonra gol geldi.
Evet, doğru söylüyorsun. Kafkef diyor ki sarıyla hemhal, kırmızıyla dem olmaya geldik. Sultan Beyazıt'ın sözünü söylemiş.
E, Mesut Zengin de diyor ki e, Barış Açık azıcık kafasını kaldırsa pas verse yüz milyon euroluk diyor. Şimdi Galatasaray'ın attığı golden önce Barış Alper'in bir pozisyonu var. Kaleci e, ile karşı karşıya Alisson Becker'le.
Evet. Evet, evet.
Orada e, Osimhen rakibin arkasında kaldığı halde Osimhen'e e, ne pas vermeye çalıştı. Kaleci de iyi kapatmıştı açıyı. Halbuki orada zaten pas verme e, seçeneği yok.
Evet, evet.
Kapalı Osimhen.
Evet.
Osimhen de e, isyan ediyor ama boşuna isyan ediyor. Orada Barış'ın yapması gereken kalecinin kafasının üstüne doğru sert bir şut atmaktı.
Ya topun altına girebilseydi çok süratliydi ama ancak o kadar yapabildi.
Ancak öyle. İşte bu noktalarda Barış birazcık daha e, böyle e, motorik özellikleri geliştirmeli. Çünkü e, son noktalarda, final noktalarında pas mı vermesi gerekiyor, kaleyi mi düşünmesi gerekiyor?
İşte orada pas verecek durum yoktu.
Buna karar veremiyor.
Önü kapalıydı çünkü.
Ama ona rağmen pas verdi. Sonradan izledik, tekrar da pas vermeyi amaçlıyor.
Evet. Yani öyle ona pas ver diye talimat verilmiş.
Evet.
Ben onu sezdim. E tabii o, o pas da veremedi.
Evet. Galatasaray uzun toplarla da çıktı baba. Ee, Abdülkerim doğru paslar attı bence.
Evet.
Lemina yine uzun paslar e, kullandı. Ne diyorsun? Bu, bu işe yaradı mı?
Ben Abdülkerim'i her zaman beğeniyorum. Yani ağır mağar falan filan deniyoruz. Ne olursa olsun Abdülkerim son derece iyiydi yani.
Hı hı. Evet. Ayaz çok teşekkür ederiz. Gökhan Lök de diyor ki e, dün akşamki mükemmel galibiyeti daha önem kazanması için önce derbi sonra da kesinlikle Bodo maçını kazanmamız lazım diyor. Evet, bizim de e, yayın başlıklarımızdan bir tanesi bu. E, derbiyi kazanırsa Galatasaray sekizde sekiz yapıyor e, ve e, özellikle rakiplerine yönelik çok büyük bir gözdağı vermiş oluyor. E,
Kazanacağız. Derbiyi kesin kazanır ben. Ben yani hiç e, rüyamda bile görme, görmüyorum Beşiktaş'a kaybetmeyi. Geçen seneki e, mağlubiyetin acısını çıkaracağız Beşiktaş'tan.
evet. Bu arada baba Bodo Glimt öyle e, yabana atılır bir takım değil. Dün sahasında iki iki berabere kaldı. E, ve e, Bodo Glimt maçı en az Liverpool maçı kadar zor olacak bence. Ne diyorsun?
Yani ben Bodo Glimt maçını Galatasaray'ın kesin kazanacağını düşünüyorum.
Evet.
Bodo Glimt'ten çok e, Saint-Gilloise'yi e, merak ediyorum. Saint-Gilloise da iyi bir takım.
Onlar çok iyi, daha organize, daha hızlı takım ama bu Bodo Glimt de işte İskandinav takımı ve dün Tottenham yenemedi onları.
Evet, e, evet.
iki iki Tottenham'la berabere kaldılar.
Yani Tottenham'ı da biz geçen sene dört bir yendik burada.
Evet.
Yani İngilizleri hep yeniyoruz biz ya. Manchester'da yendik.
Hı hı.
Liverpool'da hepsini yeniyoruz İngilizleri.
Aha. Ee, bu arada UEFA diyor ki Galatasaray diyor <laughs> Liverpool maçında diyor belirleyici bir galibiyet aldı diyor. Yani Galatasaray U E F A'nın resmi sitesinde ee, ve e, Mbappe'nin de tabii e, üç gol attığı maça değiniyor.
Evet.
Kazakistan'da üç sıfırlık bir galibiyette döndü.
beş sıfır yendik.
beş sıfırlık pardon beş sıfırlık bir galibiyette yani üç tane gol attı Mbappe.
beş sıfır.
Ee, Galatasaray diyor ki e, Liverpool'a karşı inanılmaz derece parlayan e, böyle alev gibi şok hücumlar yaptı Liverpool'a karşı ve Liverpool çaresiz bıraktı diyor. Galatasaray için övücü ifadeler var. E, ve hak ediyor bence Galatasaray bu ifadeleri.
Tabii kaderi kaldı ya.
Evet.
Hakeme rağmen aldı ya.
Hı hı Ee, yani bir kez daha söylemekte fayda var. Liverpool'u daha önce de yendi Galatasaray. Sürpriz değil. Hazırlık maçında yendi. Daha önce Şampiyonlar Ligi'nde Okan Buruk'un da gol attığı maçta yendi. Deplasmanda yendi. Deplasmanda berabere kaldı. Liverpool'a karşı bir üstünlüğü var. E, Liverpool'da e, dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi şu anda. E, Premier Lig'in lideri.
Evet, evet.
E, ama Galatasaray'ın bu galibiyeti anlamlı hale getirebilmesi için arka arkaya oynadığı iki, ikinci iç saha maçından, yani Bodo Glimt maçından da galip ayrılması lazım ki Bodo Glimt bence zor bir rakip. O yüzden e, bu maça dikkat etmek lazım. Altan Ertan e, Erkan Altan da diyor ki e, Okan Buruk istifa diyenler e, buraya bizim taraftar eleştiri yapayım diye hocasına saldırıyor şimdi de. E, fake hesapları e, dinleyip geliyor. Sané'ye sallıyor. Yapmayın. Sané form tuttuğunda bize Ajax maçını alır diyor.
Tabii tabii Sané yabana atılacak bir futbolcu değil ki, elbette form tutacak.
Hmm. Evet.
E, son maçında biraz daha iyiydi. E, Beşiktaş maçında oynar diye düşünüyorum.
Sallai bence hiç vazgeçilmemesi gereken bir çok çalışkan.
Şalay tabii ya.
Çok her yerin oyuncusu.
Evet, evet Sallai.
İyi ki almış Galatasaray. Mesela e, daha önce Rashica kiralık olarak Galatasaray'a gelmişti. Ondan önce Sallai'yi almak istemişti ama Freiburg'da anlaşılamadığı için Rashica'yı aldı Galatasaray. E, normalde işte gördük e, Rashica'nın Beşiktaş'taki durumunu. Sallai Galatasaray'da her mevkide müthiş oynuyor. Macar milli takımın doğrudan oyuncusu. Bence büyük bir kazanım Galatasaray açısından.
Liverpool'da da iki tane Macar var.
Evet. Szoboszlai e, bir de Kerkez e, sol bek oynayan.
Evet, evet, evet.
Evet. Evet. E, bence fizik olarak Galatasaray hiç, oyunun hiçbir aşamasında düşmedi. Doğru söylüyorsun. Daha iyi olmak elbette ki tercih edilir bir durum ama Soner Bey, e, Galatasaray dünkü maçın hiçbir aşamasında son uzatma saniyesinde bile e, fizik olarak düşmedi Liverpool'a karşı.
Düşmedi. yüz bir dakika oynandı toplam olarak.
Ne diyorsun fizik güç ve dayanıklılık açısından Galatasaray?
Yani Galatasaray e, şu anda çok iyi durumda.
Evet.
E, Ekim ayı da geldi artık. E, Galatasaray e, biraz daha güçlü bir şekilde sahaya çıkacak, kendini gösterecek.
Beşiktaş maçında ben Galatasaray'ın aynı kadroyla sahaya çıkacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun baba?
Olur. Niye olmasın? Olur.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi ilk yarıda skor aldıktan sonra değişiklikler tekrar olabilir. Ama işte akşamki ilk on bir e, hepsi de mücadele eden, savaşan oyunculardı.
Evet.
Bir Sane e, savaşmıyordu. Onu da e, yedekte tuttu zaten.
Evet. E, Sané için de bence bu bir ters motivasyon olabilir. Yani yedek kalması onun birazcık daha hırslı, daha kolektif oyuna yatkın e, futbol sergilemesini sağlayabilir mi? Ne dersin? Yoksa küser mi?
Olabilir. Niye küssün? Küserse kendine küser.
Kendine küser. Doğru söylüyorsun. <laughs> Doğru söylüyorsun. Evet. Peki. E, Beşiktaş'ın nasıl oynayacağını tahmin ediyorsun Galatasaray'a karşı? Daha kontrollü bir oyunu mu tercih eder?
Beşiktaş, Beşiktaş tabii yani hızlı hücumlarla e, çıkarak gol bulmaya çalışacak. Beşiktaş kendisi aslında da böyle oynuyor zaten.
Hmm.
Şu anda Beşiktaş'ın e, oturmuş bir sistemi yok. E, hücum ediyorlar ama yani bir tek e, e, iyi oynayan bir tek bilemedim. Bir buçuk oyuncular var. Onun dışında Beşiktaş şey savunması çok e, açık veriyor.
Evet. Hasan Hüseyin abi, Hasan Hüseyin Soykarafakılı diyor ki e, günaydın değerli Sancar ailesi, günaydın, tek Liverpool değil, e, bizi küçümseyenlere iyi bir ders verdik diyor.
Tabii canım, evet.
Ya maalesef Galatasaray taraftarı içerisinde bazıları gerçekten taraftar olmayabilir. Galatasaray e, başlıklarını kullanarak e, rakip takım taraftarı olabilir, ayrı mesele ama sürekli Galatasaray'ın fark yiyeceğini, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde sıfır puan alacağını, Liverpool maçına e, çıkmayalım, üç sıfır mağlup olalım, bu daha iyi, çıkarsak rezil oluruz diyenler vardı. E, zaten rakip takım taraftarlarını saymıyorum. Resmen Liverpool taraftarından daha ateşli bir biçimde bu maça hazırlandılar. İşte Liverpool'un gol atması için dua edenler vesaire. Bunlar tabii e, doğru tutumlar, makul insanlar değil. E, Galatasaray'ın elde ettiği galibiyet e, dün aslında bunlara karşı e, verilmiş sonsuz bir acı gibi. <laughs>
Ya çok iyi bir cevap verdi Galatasaray.
Evet.
Zaten e, inanmıştı, futbolcular inanmıştı. Bu inancın gereğini de sahada e, gösterdiler.
Doğru. Günaydın Özgür abi, iyi yayınlar. Abi Galatasaray Blind maçına e, tam motivasyon hazırlanmalı diyor. E, doğru söylüyorsun. Bodo Glimt maçına Mesut.
Ondan kimsenin kuşkusu olmasın.
Mesut Türk. E, Mesut Zengin ise Singo'ya verilen bonservisi hak ediyor. Singo verilen bonservisi hak ediyor diyor. E, otuz milyona mal oldu ama bence altmış milyon euroluk bir oyun oynuyor Singo.
Evet, evet. Evet.
Evet, dünkü başlıklarımızdan bir tanesi de buydu zaten.
Evet.
Evet. E, Singo harika e, ama stoperler Davinson Sanchez ve Abdülkerim de neredeyse sıfır hatayla oynadılar. Çok başarılı, çok iyi mücadele.
Evet, evet. Hepsi güzel oynadı. Hepsi, hepsi.
Davinson Sanchez kendini yerden yere atıyor. Her yerde var, her yerde olmaya çalışıyor.
Evet, evet.
Atıyor, kalkıyor, rakibin önüne vücudunu siper ediyor, her şeyi yapıyor.
Evet.
Abdülkerim de e, bu sefer e, daha az hata yaptı. E, geriye dönüşlerde problem yaşamadı ve e, topu iyi kullandı. Yani topla çıkarken e, pas hatası yapmadı.
Çok iyi kullandı. Ben onu her zaman beğeniyorum yani. Her zaman beğeniyorum.
Hmm. Ali Tezcan diyor ki Galatasaray'ın tek rakibi kendisi. Dün bunu bir kez daha gördük. Konsantrasyonu kafaya koyduktan sonra Galatasaray'ı kimse yenemez diyor. Öyle. Yani şunu net bir biçimde gördük. Tabii ki Galatasaray'ın, Galatasaray'ın bundan sonra Şampiyonlar Ligi'nde de mağlubiyetleri olabilir ama Galatasaray bu gruptan çıkabileceğini, en azından playoff oynamaya hak edeceğini gösterdi. Bir. İkincisi Galatasaray e, yani Süper Lig'in, Türk Ligi'nin çok üzerinde.
Bence de.
Yani çok üzerinde. Galatasaray'ın e, Süper Lig'de tek rakibi kendisi. Bunu zaten geçen sezondan beri söylüyoruz. E, Galatasaray çok olağanüstü durumlar yaşanmadığı sürece mağlup da olmaz. Puan da kaybetmez ligde ve e, Şubat ayında, e, Mart ayında da şampiyonluğunu ilan eder.
Her zaman e, diyor ki Geyik her zaman Okan Hoca'nın yanında olmalıyız. Avrupa işleri e, öyle kolay değil diyor. Doğru söylüyor. Evet. Bakalım e, senin puan tahminin gerçeğe dönüşecek mi? Liverpool'u yeneriz dedin, gerçeğe dönüştü. <clears throat> Dedin ki e, işte Konyaspor maçından başladık. Konyaspor, Alanyaspor, Liverpool, Beşiktaş, e, sonrasında işte Bodo Glimt e, ve sonrasında Başakşehir geliyor galiba Galatasaray'a konuk olarak ya da Galatasaray oraya gidiyor.
Bunların hepsinden e, üç puan ayrılır Galatasaray.
Peki. Hasan Erdoğan çok teşekkür ederiz.
Tabii o şey akla gelmeyen o bir şeyler olursa, sakatlıklar falan, onun dışında söylüyorum. Şu anda Galatasaray e, çok iyi durumda. Çok iyi durumda.
Hmm, hmm.
Herkesi yenecek durumda.
Evet. <clears throat> Ve müthiş bir mücadele. Yani maksimum Galatasaray maksimumu verdi dün bence. Sence baba?
Bence de böyle yapması gereken her şeyi yaptı.
Evet. Hasan Hüseyin abinin de söylediği gibi e, maksimumunu verdiği ölçüde Galatasaray yenilmez bir takım. Yenilse bile Avrupa'da e, Galatasaray taraftarı bundan hicap duymaz. E, çünkü e, yani çok iyi mücadele ederek yenildiği maçlarda taraftar alkışlar Galatasaray'ı. Önemli olan bu mücadeleyi her maça yansıtabilmek. Çok teşekkür ederiz Mesut Türk. Ee, nasıl olsa pozisyon net pozisyon geliyor. Babaya selamlar diyor. Evet.
Teşekkür ederim.
Ee, Yunus'u nasıl buldun baba dün?
Yunus da iyiydi.
Yunus Akgün.
Yunus da iyiydi. Her zamanki Yunus'tu. Yani Yunus, ben daha önce de söyledim, on numara oynar diye düşündüm, söylemiştim. Ee, ben eleştiri de izleyiciler ama on numara oynar yani.
Doğru. Doğru söylüyorsunuz Bilal. E, Kertez e, en iyi on biri Galatasaray sahaya sürdü. Ben e, Osimhen'in oynayacağından şüpheliydim çünkü hazır değildi. Ki e, hazır olmadığı da maç içerisinde ortaya çıktı. E, bir de kendini çok zorladığı için yine bir adalesinde esneme oldu. Umarım e, sakatlığı çok ciddi değildir. Bugün kontrol yapılacak. Ben ciddi olduğuna inanmıyorum. Beşiktaş maçında da oynayacaktır. Çünkü tedbir amacıyla ortaya e, oyundan çıkardılar. Yürümesinde herhangi bir problem yoktu. E, onun dışında e, bu on biri bekliyorduk zaten. E, bu on birde maksimumu verebilecek bir on bir.
Yani akşam ben e, Okan Buruk'u da dinledim. E, önemli bir sakatlığı olmadığını söyledi Osimhen'in. Osimhen'in önemli bir sakatlığı yok. Onu da oyundan e, almakta bence son derece haklıydı.
Evet.
E, zaten takım iyi oynuyordu. Oyununu sürdürdü.
Bu arada Kalkedon diyor ki maç öncesi sekiz sekiz diye öten yayı, yancı kuşlar emin olsun bu hafta oynayacağımız maçla sekizde sekiz yapacağız <laughs> diyor. Bu isteklerini geri çevirmeyeceğiz diyor.
<laughs> Evet, sekizde sekiz orada gerçekleşecek.
Yani Beşiktaş'ın bir e, e, doğru. Beşiktaş'ın bir maalesef sekiz sıfırlık bir Liverpool mağlubiyeti var deplasmanda.
Ne biliyorum, sen de o zaman İngiltere'deydin.
E, İngiltere'deydim. Yayıncı kuruluş Star'da e, görevliydim. Orada maç sonu maç öncesi röportajları yapıyordum. Maalesef o kötü akşamı orada yaşadık. E, şimdi Galatasaray'ın da e, sekiz sıfır mağlup olacağını, farklı mağlup olabileceğini e, temenni ettiler.
E, ama e, hevesleri kursaklarında kaldı. Doğru söylüyorsunuz. <laughs> sekiz sayısını <laughs> Galatasaray Beşiktaş'ı yenerse e, tüm Türkiye görecek.
Kendi başarısızlıklarını örtmeye çalışıyorlar.
Doğru. Doğru. Yani işte e, biz e, başarılı değil bizim takımımız. Galatasaray'da işte Şampiyonlar Ligi'nde rezil olsun, başarısız olsun, bundan e, mutlu olalım demek kadar e, küçük bir düşünce yok. Olamaz yani. Çok küçük.
Yarınki maçta ben Fenerbahçe'nin galip gelmesini isterim.
Evet.
Yürekten galip gelmesini isterim. Yani e, Süper Lig'deki maçlarında istemem ama e, dışarıda Avrupa'da Avrupa'da oynadığı zaman e, her zaman onun arkasında oluruz. Yani ulusunu seven birisi öyle yapar.
Evet. Uğur Süle çok teşekkür ederiz e, sarı kırmızılı kalpler için. Baba var mı bugüne dair ekleyeceğim bir şey?
Yok, e, akşam çok mutlu olduk. Bu mutluluğumuz inşallah e, diğer maçlarda da devam eder.
Doğru. Doğru.
Önce e, cumartesi günkü maçta derbide e, Beşiktaş'ı e, yeneriz ve sekizde sekizi gerçekleştiririz.
Evet. Şimdi çeyrek final mi olur? Osman'ın bir mesajı vardı. Çeyrek final mi olur? Yarı final mi olur? Hangisi olmalı? E şimdi bunu düşünmemek lazım.
Tabii tabii.
Maç maç bakmak lazım bu aşamada.
Tabii maç maç. Her maçın kendi şeyi var. E, farklı şeyleri var. Biçimleri var. Ona göre haz, hazırlanıyor. Ona göre sahaya çıkılıyor. Motivasyonu ona göre yapılıyor. Onun için her ma- maç maç bakmak gerekiyor.
Önce gruptan çıkmayı hedeflemeli. Sonrasında işte son on altı, çeyrek final, yarı final.
Tabii tabii. Böyle oynarsa Galatasaray gruptan rahat çıkar.
Ben de öyle olacağına inanıyorum. Doğru söylüyorsunuz Cem. Bodo Glimt maçı çok önemli. Yani Liverpool maçındaki zaferi anlamlı hale getirmek için Galatasaray'ın Bodo Glimt maçından yüzde yüz üç puan alması lazım. Ancak o zaman e, anlamlı.
Ben de alacaktır diye düşünüyorum.
E, bu arada dünkü yayınımızda, maç sonrası yayınımızda e, konuştuk. Atletico Madrid beş attı Frankfurt'a. Ne diyorsun?
beş bir, beş bir, beş bir yendi.
<laughs>
<laughs> Maçı izlemedik ama bir o kadar da kaçırmıştır bence.
Aha, doğru.
Yani Galatasaray'ın orada Almanya'da yenileceğini hiç düşünmüyordum ben. Hele hele beş tane gol yiyeceğini hiç aklıma getirmezdim.
Doğru. Doğru. Evet, Barış ve Yunus'un özellikle final noktalarında daha doğru tercihler yapması lazım. Ne zaman vurmaları gerekiyor, ne zaman pas vermeleri gerekiyor, ne zaman kaleyi düşünmeleri gerekiyor. Ee, bunu e, çok net ayırt edemiyorlar. Bence bu noktada birazcık daha onların motorik özellikleri, becerilerini geliştirecek ya da telkinle, toplantıyla e, birebir e, maçları izlettirerek e, onları daha e, final noktalarında becerikli hale getirebilecek çalışmalar yapılmalı. Hasan Hüseyin abi de buna e, işaret etmiş. Doğru söylüyor. Ee, Evet, Okan Buruk'u eleştirenler yok. <laughs> Güzel insanlar yönetmeli.
Nesini eleştirecekler ya?
Hayır, eleştirilebilir. Okan Buruk eleştirilmez değil yani. Eleştirilen azade kimse yok. Ama e, yani Okan Buruk istifa etsin demek e, çok yanlış bir tutum. Doğru taraftarlık tutum değil yani.
Ya, ya öyle eleştirme olur ya.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Özgür Haskan. Ee, bakalım derbide ne olacak? Ee, annem de izliyor bizi. Ee, akşam Galatasaray'da bizi mutlu etti diyor ee, Kadriye Sancar annem. <laughs> Annem de diğer odadan bizi izliyor, mesajını paylaşmış, eksik olmasın.
Evet, evet, evet.
Baba ben e, cumartesi akşamı Galatasaray Beşiktaş derbisine de aynı kadroyla çıkacağını düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum. Belki iyi, birinci yarıda skoru lehine alırsa, iyi bir skor elde ederse ikinci yarıda değişiklikler olabilir. Leroy Sané'yi de oyuna alabilir diye düşünüyorum.
Evet. E, kanal dönüşüm doğru söylüyor. Icardi'nin e, Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde süre alması için e, çok çalışması lazım gerçekten.
Bence de.
Yani dün gördük ki Icardi ya, yani hani ligde idare eder de atar gollerini falan ama Şampiyonlar Ligi'nde olmaz.
Bence de yeterli değil. Dün de atabilirdi aslında. Ee, Eren havadan bir top yolladı. Eğer geçseydi e, kesinlikle onu Icardi gole çevirirdi.
Evet. Aydın Barış Kırkpınar, evet ben de öyle düşünüyordum. Galatasaray'ın Liverpool maçını kazanacağını e, düşünüyordum. Hepimiz öyle inandık yani. E, çünkü Galatasaray'ın karakteri var. Yani bu, bu böyle maçlarda orada.
Ben, ben skor bile verdim dün.
E, skoru bile verdin, doğru. Peki. Hepinize teşekkür ederim. E, mesajını okuyamadığım e, takipçilerimizden, e, arkadaşlarımızdan özür diliyorum. E, çok sayıda mesaj var. Tabii e, böylesine bir galibiyetten sonra e, yoğun bir yayın yapmak e, normal. E, ve e, dün üç yayın yaptık. Sabah, maçtan önce, maçtan sonra.
Evet. Evet.
E, böyle ekstra yayınlarımız olacak Şampiyonlar Ligi haftalarında, önemli gelişmelerde, transfer dönemlerinde. E, ve e, Galatasaray'ın ben e, bu temposunu her maçta o sahaya yansıtması durumunda, ortaya koyması durumunda e, bütün maçlardan galibiyette ayrılabileceğini düşünüyorum ki e, Galatasaray'ın e, gidip e, İngiltere'de Manchester City'den e, puan alması da benim için sürpriz olmaz.
Ben de o maçı, o maçta Galatasaray yenilmeyecek. Bunu söylüyorum.
Hı.
Şimdiden söylüyorum.
Evet. Son maçı biliyorsunuz Galatasaray'ın Atletico Madrid'de. O maça daha formda e, gitmek lazım. Çünkü Atletico Madrid gaza bastı. Gerçekten şu anda Avrupa'nın en formda takımı. Yani Real Madrid'de beş attılar.
Evet, evet.
Frankfurt'ta dün beş attılar.
Ee, İstanbul'u da gelecek.
İstanbul'a gelecek Atletico Madrid ve onlardan rövanşı almalıyız.
İstanbul'u da gelecek.
Son iki karşılaşmada biri Avrupa Ligi'nde, biri de e, Galatasaray'ın e, Şampiyonlar Ligi'nde. Hatta son üç karşılaşmada iki Avrupa Ligi, bir Şampiyonlar Ligi. Galatasaray maalesef Atletico'ya karşı iyi sonuçlar alamadı. Rövanşını almalı Galatasaray. Julian Alvarez diye bir futbolcu var Atletico Madrid'de. Çok hızlı ve çok yetenekli. Dün de neler yaptı. Yani dağıttı resmen Frankfurt'u. E, Davinson Sanchez'i Arjantin Kolombiya maçında artistlik yaptı Julian Alvarez. Sen nerede oynuyorsun? Büyük takımda mı oynadın gibi e, ukalaca, cüretkarca laflar etti. Bir de e, onun haddini bildirmesi <laughs> lazım Davinson Sanchez'in İstanbul'daki maçta.
Singo halleder o işi.
Evet. Ama daha çok var yirmi bir Ocak'ta. Yani Galatasaray'ın ben bu seride Saint-Gilloise, Ajax, Monaco deplasman, Manchester City deplasman ve son maç Atletico Madrid'de maksimum skorları alabileceğini Liverpool maçında oynadığı konsantrasyonla, tempo gücüyle oynaması durumunda düşünüyorum. Umarım böyle olur.
Baba var mı ekleyeceğim bir şey, son bir şey?
Yok, söyleyeceğimizi söyledik.
Evet. Çok teşekkür ederim. E, bu arada Bodo Glimt de dün Tottenham'la iki iki berabere kaldı. E, Tottenham maçında geçen sene kazandıktan sonra Avrupa'da hiç kimseyi yenemedik diyor Orhan Akbulut. İşte e, bu bir e, kötü zinciri kırma maçı oldu Liverpool maçı. Bundan sonra Galatasaray'ın e, seri puanlar alması lazım e, Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
Hepinize teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız, destek oldunuz, eksik olmayın. E, sonraki yayınımızda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <clears throat>
Öngörünüzde yanılmadınız. Tebrik ederim demiş Ramazan Çoluk, Çolak. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler tekrar.